Gurbetçi miyiz abi?
Ben gurbetçiyim. İnanmayan olursa burada kimliğim de var.
Yo estağfurullah, inanıyorum.
Anlat abi, yok.
Yok yok dayı
Göstermiyorum.
Mevzu yok.
tamam dayı.
Yok.
İnandık.
Yani laf ebeli yapmıyorum.
Ya yok yok tamam estağfurullah.
Şimdi bu arkadaş dedi ki ben yedi bin beş yüz lira aylık alıyorum. Öyle mi abi?
Doğrudur.
He. Şimdi diyelim ki ben Almanya'da yedi bin beş yüz lira aylık alıyorum. Yani.
Almanya'da mı gurbetçisiniz?
Ben Almanya'da gurbetçiyim. Ayın yirmi altısına gideceğim. Abi gidiyorsun bağlı bulunduğun belediyeye. Diyorsun ki benim ev kira kontratım bu. Elektriğim bu, kiram bu, suyum bu. Ama aldığım aylık yani buradan çıkıyorum yola yedi bin beş lira diyorum.
Anladım.
Evet. Yani euro olarak da söyleyebilirim.
Evet.
Diyor ki memur siz diyor bu kağıtları buraya bırakın. Ben size diyor bir hafta sonra haber vereceğim. Bir hafta sonra size bir mektup geliyor. Pasaportunuza bize gelin. Gidiyorsun. Biz diyor denkleştirdik. Karşılaştırdık. Karşılaştırdık. Senin diyor hiçbir yerde olmaz. Elektrik parası hariç diyor. Suyunu, kaliferini, kiranı biz karşılıyoruz diyor. Seni mağduriyetten kurtarıyor.
Özür dilerim. Özür dilerim. Bu olay Almanya'da oluyor değil mi?
Evet.
Yani Türkiye'de değil yani.
Hayır, Almanya ben.
Tamam.
Almanya'da oluyor.
Tamam.
Ama bizim burada Altındağ'a bağlıyım ben. Güneşhorun'da oturuyorum, Hasköy'de. Git bakalım belediye senin elektrik suyun veya kiranı karşılıyor mu?
Kapıdan koymaz ki abi.
Giremezsin ki.
Giremezsin. Kapıdan içeri giremezsin.
Öyle bir kanun yok ki. Öyle bir yasa yok der.
Yani kapıdan içeri giremezsin.
Tamam mı? İşte Almanya bizi kıskanıyor ya.
Böyle bir durumun varsa içeri giremezsin.
Almanya bizi kıskanıyor ya. bin dokuz yüz yetmiş dörtte rahmetli babamdan bir mektup geldi. Komşum dedi ki Yalovalı, ya dedi bu mektup dedi senin. Ankaralı bana, ben Ankaralıyım. Aldım kenara çekildim böyle okurken seksen yaşında çatık kaşlı bir Alman. Merhaba dedi. Buyurun dedim Almanca. O görmüş. Zarfın üzerinde Kemal Atatürk'ün resmi var bu mektuplarda.
He. Pul, pul, pulun üzerinde anladım.
Bul. Onu ben yavaşça şöyle çıkarttım, kendisine sundum. Mart zamanı yetmiş dört. Cüzdanlar onlar eski atmazlar, taşırlar. Bana çıkarttı oradan on mark verdi. Ben dedim ki hayır, o pulu geri verdim. Atatürk'ün pulu on marka verilmezdi. Dedi ki bana, o Atatürk dedi, Türkiye dedi, ben iyi tanıyorum dedi. Cumhuriyeti kurdu, kurmasaydı sen burada olamazdın dedi.
Doğru.
Sen burada olamazdın dedi.
Doğru abi.
Şimdi hemşerim, Almanya bizi kıskanıyor ya. Bazı Almancılar geliyor, ben görüyorum internette. Efendim asgari ücret orada bin iki yüz lira. bin iki yüz lira kira. Lan diyeceğim yalancı. Yalancı. Lan yalancı. Orada bin iki yüz ücretli bir şey yok. Benim oğlum kuş top kaynakçısı. O alır üç bin lira. Öbür oğlum alır iki bin iki yüz lira. Niye? Benim büyük oğlum fasıklı işçi olduğu için. Asgari ücretli bir şey yok. Ne kadar köfte o kadar ekmek. Milleti kandırmasınlar.
Orada saat başı fiyat değil mi?
Hı. Saat başı.
Ücretler saat başı ücret yani.
Evet.
Yani on saate çalışsan aynı parayı alıyorsun.
Cumartesi günü.
Yani aynı para derken mesela saati bin lira.
Hı.
Misal on saat çalışsan on bin lira.
Evet.
beş saat çalışsan beş bin lira.
Ne kadar köfte o kadar ekmek.
Adam hakkını yemiyor,
Heh, yani o şekilde yani.
Heh.
hakkını yemiyor.
Hakkını yemiyor.
Yemiyor.
Hakkını yemiyor.
Ha.
Ama bizim burada adam saat sekizde
Doğruya doğru. Adamlar bizden dürüst vallahi.
Abi.
iş başı, akşam beş buçuk altıda bırakıyor.
Bak bir amca bir konuştu gitti.
Adamlar bizden dürüst ya.
Aldığı
Ne diyor? Ne diyor? Eleştirici bunumuz.
Ben diyor emekliye beş bin lira diyor veriyorum. Tamam. Dur abi beş bin lira mı veriyorum? Koyduğum vergiler Almanya'da bir sefer vergi ödersin arabana ama iki sefer ödemezsin. Ben dokuz yüz lira öderken bin altı yüz iki lira ödedim. bin altı yüz iki daha ödedim. Dünyada böyle bir devlet yok.
Aynen doğru.
Dünyada böyle bir devlet yok.
Doğru.
Almanya var. Almanya var, ne zamandan var, İkinci Dünya Savaşı'ndan var.
Hı?
Üç yıl devlette çalışmış adamlar bedavaya. Senin burada bir milyona yakın evin yıkılmış. Devletin güçlü hale gelmişse ki Almanya yapmış bunu.
Bir dakika. Ha.
Üç sene bedava çalışmışlar devletine.
Bir dakika abi, bir dakika.
Sen ne konuşuyorsun ya?
Dur. Dur, sen onu da dinleyeceğim.
Almanya'da çalışıyorum diyorsun.
Ondan söyleyeceğim. Depremin olduğunun iki gün sonra benim oğlum saat on iki Almanya'dan aradı.
Ben sana söyleyeyim, sana cevap ver.
Bir dakika abi.
Başka karıştırma.
Bir dakika, ona da ben cevap vereceğim.
Sağa sola dönme.
Ona da cevap vereceğim.
Şöyle tutma.
Almanya'da aradı. Dedi ki baba saat yarım şu anda biz dedi, tır yüklüyoruz. Yardım için dedi. Almanya'dan gelen, Almanya'dan, Hollanda'dan, Fransa'dan, Danimarka'dan, İsviçre'den gelen para on tane, on tane Maraş kurardı.
Ya dünyada hiç görmüş deprem mi? Dünya, dünya ya geç ya nerede oluyor ya?
on tane, on tane.
Dünyada hiç görmez deprem yaşar senin ülken ya.
İçeriye katmıyorum ben. Ha, he, he.
Sen biraz da gerçekçi olun yani.
Neye gerçekçi olacak?
Gerçekçi ol tabii.
Niye ben gerçekle konuşmuyorum mu?
Almanya şunu yapmış, şunu yapmış. Almanya üç sene bedava çalışmış.
Ben Almanya methetmiyorum.
Vatandaş olarak da, millet olarak da.
Ama ben vatandaşın, vatandaşın mağduriyetini getirtiyor.
Sen vatandaş olarak da kalk sen de yardım et devletine. Niye etmiyorsun?
Onu söylüyorum ben sana.
Senin başına gelse ne yapacaksın?
He. Neyi başarı?
Evin köyün kaçına yıkılsa, sekiz on ailenden öldürse
Kim yıkacak?
Abi de o
ne yapacaksın?
Abi ben sana
sorunlardan bahsediyor işte.
Ne?
Aynı şeyden bahsediyoruz.
sorundan bahsediyorum, sen depremden bahsediyorsun.
Onlardan bahsediyor o da.
Ben de ondan bahsediyorum.
Ben sana sorunlardan bahsediyorum.
Hayır.
Diyor ki bana Almanya diyor şöyle Almanya. Almanya üç yıl Alman devletine çalışmış insanlar, bedava, milliyetçi adamlar.
Tamam.
Sen kalkıyorsun şurada bir kere vergi veriyorsun, onu söylüyorum, başka bir şey değil. Araban var da veriyorsun, iki, ikinci vergi, onu laf ediyorsun. Ben onu
Dünyada,
Zaten şu anda biz zaten şu an biz
söylüyorum ben.
dünyada, dünyada,
devlete çalışıyoruz bedavadan.
Ne?
dünyada hangi devlet iki kere vergi alıyor?
Zaten şu anda herkes devlete çalışıyor bedavadan.
Ha?
Nereden bedava çalışıyor ya?
Ne kaç para ma maaş alıyorsun abi?
Nereden çalışıyor?
Sen emekli misin?
Ya üstün başın
İşte abi buyur.
Hayır emekli.
ne giyilir ne?
Ya üstü başta ne alakası var?
Adam sadaka verecek adam bulamıyor.
Ben çapulcu mu gezeyim?
Bayramda et dağıtacak adam bulamıyor.
Hayır ben çapulcu mu gezeyim abi?
Sen bu ülkede ne konuşuyorsunuz ya?
Üstü baştan ne alakası var bunun?
Ha, hayret bir şeysiniz ya. O kadar da ya devlet millet kalk da sağa sola atma. Hangisi olursa olsun, hangi hükümet olursa olsun, hangi parti olursa olsun. Devlet bu, millet bu ya.
Abi sen burada mağdursun ya zaten, hani o burada değil.
Ne mağdur ya? Kim mağdur kardeşim?
Değil misin?
Kim mağdur?
Geçine, geçinebiliyor muyuz?
Kurban bayramında et verecek adam bulamıyorsun. Sadaka verecek adam, sadakanı şeyli nedir o? Fitreni verecek adam bulamıyorsun.
Abi buyur, ben ne diyeyim ya?
Süper güç müyüz abi?
Süper güç ya, ben ne diyeyim bu adama? Zihne bak ya.
Ya çevremizde.
Ha?
Ben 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 Doğu Mahallesi'nde oturuyorum.
La.
Sen Yıldız'da oturuyormuşsun.
Demin bu insanı kandırmaya çalıştı.
Ben Doğu Mahallesi'nde oturuyorum.
Beni kandıramazsın.
Anladın mı? Bırakın şimdi.
Ben de Almanya'da yaşıyorum.
Oturmuş toplamış.
Gel abi biraz yaklaşır mısın?
Ben iş veririm.
Savuruyorlar, savuruyor. Ne savuruyorsunuz ya?
Nerede, hangi köylüsün?
Ben Berlin. Kardeşim sistem, ben Berlin'den Almanya.
Neredensin abi?
Altyapısı, ekonomisi, sistemi, politikası oturmamış bir ülke hiçbir zaman başarılı ülke olamaz. Olamaz yani. Var mı?
Almanya başarılı mı?
Ona versen.
Olmaz olur mu ya? Almanya'nın ekonomisi biter mi kardeşim ya? Bir dünya demektir. Sosyal hakları var. Her şey var.
Hiçbir zaman dil, dil, ırk, mezhep ayrımı yapmamak size eşit koşullar altında tüm dünyalı insanları sev. Sen şimdi ya altmış sent mazota zam yapmak istedi. Halk ayaklandı. Yapamadılar. Bir euro da tekrar aşağıya indirdiler. Bu insanlar böyle yani. Burada ne anlatıyor bana?
Korona hastalığında, korona hastalığında Almanya'da korona hastalığında adam dükkanını kapattı ya.
Bunlar ne yapmışlar abi? Bunların ben bazılarını bilirim ya.
Dükkanını kapattı. Dedi ki kardeşim ben senin dükkanını kapat.
Sistem.
Bana faturalarını getir. Bir yıl veya iki yıl kapalı kalacak ya. Takır takır ödedi.
Kardeşim hiç, hiçbir Almanya'da hiçbir iş yapamazsan bile sosyal hakları var.
Takır takır ödedi. Mağdur etmedi esnafı.
Devlet senin evini veriyor. En pahalı şey perde orada. Bir evin perdesi on sekiz bin euro tutar. Buna bakma, bunlar muzu görse kabuğuyla yerler. Onun bir külahımı anlatsın. Onun için kızdım. Sen devlet evini veriyor mu? Dayıyor düşüyor mu? Sana yedi yüz yedi yüz elli euro da aylık para veriyor mu? İstersen bir günde, istersen bir ayda, o senin tercihin. Senin metro kartın, otobüs kartın, her şeyin bedava. Ama cep telefonu, parmağında yüzük olursa, kolunda bir künye olursa git onları sat, ye, ondan sonra bana gel diyor. Bana ne anlatıyor ya? Senelerdir ben orada top oynadım, işverenlik yaptım ya.
Niye bir ara mazot otuz beş kırk liraya çıkmadı mı abi?
Nerede?
Ha, Türkiye'de, Türkiye'de.
Ben burayı anlatmıyorum. Ben Almanya'yı anlattım.
Yok yok tam anladım. Sen mesela anladım ben. otuz beş kırk liraya çıktığında sen dedin yani bir lira zam gelecek diye mazota.
Şimdi bak abi.
Burada kırk lira oldu. Bir Allah'ın kulu sesini çıkarmadı ya.
Dünyada iki tane toplum var.
Bir Allah'ın kulu ya. Bir Allah'ın kulu ya.
Ezen toplum, ezilen toplum var. Maalesef burası ezilen bir toplum. Özür dilerim.
Tamam ben de onu diyorum abi. Ben bu arkadaşlarım isterim ki benim aldığım maaş alsın.
Heh.
Benim aldığım maaş Türk parasına çevirirsem abi hanımla beraber altmış bin lira.
Dünyanın hayatta böyle bir şey olmaz ya. Ya bir ayda dört defa zam olur mu
Allah
altmış bin lira.
kardeşim? Sen insanlar
abi Allah daha çok versin.
Ama ben onu da ben egoistlik yapmıyorum. Bu arkadaşım da iyi arabaya binsin, bu arkadaşım da kıymayı alsın, bu arkadaşım da ne bileyim etini pirzolasını yesin çocuklarla.
sana bana yok hemşerim.
Abi imkanı yok abi.
Bize yok.
İmkanı yok. Bizlere yok abi. Emeklilere yok.
Bizlere yok.
Bak bu, bu Suriyeliler burada mı?
Ben onu savunuyorum. Yoksa evet.
Allah göstermesin, bizim başımıza öyle bir durum olsa bize yal yedirler. Yal.
Yalda bulamaz.
Ne? Yağmur havada su vermez. Bir damla su.
Ben tek bir şey söyleyeceğim.
Yal, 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 yal.
Damla su vermez de damla su.
Şu beş bin lira olayında kimse aldanmasın.
Ya kardeşim alsan ne olacak?
Aldanma.
Aldanmasın abi.
Ne yap?
Şahsa oy verin. Bak belediye seçimlerinde şah, şahsa oy verin. Kimse aldanmasın beş bin lira.
Bu tip insanlar var ya, camiden oradan yolunu bulan insanlar.
Vay bana beş bin lira verdi. Ben AK Parti'ye vereceğim. Ben C H P'ye vereceğim. Ben Halk Parti'ye vereceğim. Öyle bir şey yok abi.
Tuzu kuru bunların.
Ne diyor ya utanmadan?
Olan buradaki
Ben bayramda diyor,
Yazık günah.
insanlar oluyor ya.
kurban kesiyorum diyor, et verecek diyor, vatandaş bulamıyor.
Abicim, abicim. Şurada gülen,
Allah'tan kork ya. Böyle yalan olur mu ya?
Ya o dümen ya. O yalan ya.
bir, bir saniye.
Allah'tan kork.
Şurada mutlu gülen bir insanı göstersene abi bana.
He.
Nerede et yiyoruz baba? Et, et göremiyoruz ya.
Simit bile lüks olmuş burada ya.
Nerede et yiyoruz?
Abi biliyorum ben ya.
Ayıptır ya.
Biliyorum abi ya.
Eti
Sonra ben
Biliyorum abi.
bırak tavuk, tavuğa bile güç yetmiyor.
çocuklarımı cinayetin
Gıçı
Tamam abi.
içine sokmak zorunda mıyım ya?
boklu tavuk. Gıçı boklu tavuğa bile güç yetmiyor.
Ben eğitirim. Benim iki tane oğlum var ya. Biri makine mühendisi, öbürü uçak mühendisi. Burada ne yapacaktı? Burada her türlü pislik olurdu ya.
Bir yumurta yüz milyon ya. otuz yumurta, bir koli yumurta yüz milyon ya.
Yazık günahtır ya.
Yüz.
yüz milyon.
En
Bir, alt tarafı yumurta.
Ne yüz yirmi he.
Ya Kızılay'da bir e, trafik polisine dedim ki, affedersiniz dedim, ne kadar maaş alıyorsunuz dedim.
Doğru. Canları sıkıldıkça zam yapıyorlar. Canları, canları sıkıldıkça zam yapıyor. Devlet mevlet yok anasını satayım.
Dedi abi dedi on yedi on sekiz. Ya benim yeğenim trafik polisi altı bin euro alıyor.
Devlet de onlar şey de onlar.
altı bin euro alıyor benim yeğenim trafik polisi ya orada.
Trafik polisi evet.
Burada da on sekiz yirmi bin lira alıyormuş.
Yok şimdi şimdi otuz iki bin alıyor.
Bir de bana diyor ki ben çok mutluyum dedim. Sana dedim bol şanslar kardeşim.
Şimdi otuz iki bin alıyor. Benim yeğenim de polis.